Merhaba, hoş geldin. Umarım çok iyisindir. Ben Önder. Bugün etki tepki yaşamından bahsetmek istiyorum sana. Etki tepki derken aslında çok net bir şekilde şunu söylemeye çalışıyorum. Hayatta kalma gayesiyle yaşamımızda olup bitenlere verdiğimiz tepkiler ile sınırlı olarak bir hayat sürüyoruz. Yani burada etki tepki sarmalı dediğim şey aslında bir hayatta kalma mücadelesi içinde gerçekleşiyor. Oysa bizler yaratıcı varlıklarız ve var edebiliyoruz, yepyeni şeyler düşünebiliyoruz, muhakeme edebiliyoruz, analiz edip irdeleyebiliyoruz. Dolayısıyla bizim hayatımız çok daha yenilikçi, çok daha etki yaratma gücüne sahip bir hayat olmalı. Burada şunu belki söylemek yerinde olur. Etkiye tepki verme sarmalı içinde yaşamaktansa etki yaratan birisi olmaya çalışmak. Davranışlarınla, konuşmanla, tavrınla, tutumunla etki yaratan, o etkiyi bizzat belirleyen, nasıl bir etki yaratacağının farkında olarak bu etki yaratan birisi olmak. Yoksa bizim başımıza gelenlere tepki vermek üzerine yaşamak değil. Ama biz böyle yaşıyoruz, böyle büyüyoruz. Toplum içinde zaten hep söylüyorum, korku güç kültürü egemen bizim toplumda. Dolayısıyla burada başımıza gelenlere bir şekilde tepki vererek büyüdük. Bu tepkiler genellikle ya pasif tek tepkiler oldular ya da aktif. Ya agresyon içerdiler ya da defans içerdiler. Dolayısıyla ya savunmadayız ya da saldırıdayız. Ve bunların her biri aslında başımıza gelen olayların bizi yönetmesine izin vermemiz anlamına da geliyor. Yani biz herhangi bir etki yaşadığımızda, yaşamamızda, çevremizde ya da bedenimizle ilgili ya da zamanla ilgili söz gelimi bir yere yetişmek istiyoruz. Ve çok zor. İstanbul trafiğinde mesela bir yere yetişmek. O zamanın içinde, o zamanın yarattığı kaygı, yetişememe kaygısı bizi acayip etkiliyor. Ve o etki bizim yaşamımızda belki de o ana kadar olmayan bir stres tepkisini vermemize neden oluyor. Etki aslında şu, çoğunlukla stres faktörü içinde barındıran etkilerden bahsediyorum. Ve dolayısıyla Tepkisel yaşamaya, proaktif yaşamak yerine, yani mevcudu daha ileri götürmek ve ona yeni bir şey katmak yerine sadece mevcuda tepki veren bir yaşam düzlemindeyiz. Bu çok düşündürücü ve üzücü. Şimdi etki tepki deyince aslında ve hayatta kalma saikiyle yaşayan insanlarda özellikle bu geçerlidir derken aslında şunu söylemeye çalışıyorum bir yandan da. Avcı toplayıcı dönemde gerçek tehlikeler vardı insanların hayatlarında, Homo sapiens'in hayatında ve bunlara karşı çok hızlı bir şekilde tepki vermek zorundalardı ve stres tepkileri çok olayla örüntülü, bağlantılı ve kısa süreliydi. Sürekli bir stres içinde yaşamıyorlardı. Ve o noktada hayatta kalmak için bu stres tepkisini veriyorlardı. İşte kaplan saldırıyor ya da bir başka bir yırtıcı hayvan geliyor. Yaşamlarını sürdürmek için bir şekilde o stres tepkisi, o adrenalin, o kortizol onu harekete geçiriyordu. Ve onun daha güçlü bir insana dönüşmesine yardımcı oluyordu. Biyokimyasal olarak onu daha da yeterli hale getiriyordu. Ve bu sayede uyumlanabiliyordu. Evrim teorisini hatırlarsan uyumlanmak en önemli özelliği de Homo sapiens. Güçlü olan değil aslında. Değişen şartlara en hızlı ve en etkin bir şekilde uyumlananlar hayatta kalabiliyorlardı. Adapte olabilmekti aslında. Ve bunu başarıyorlardı ve o sırada yaşam bir hayatta kalma mücadelesinden ibaretti ve başa gelenlere karşı verilen tepkiler normaldi o ölçekte. Ama şimdi öyle değil. Her şey çok daha farklı. Biz şu anda aslında sürekli etkiye tepki verdiğimizde o stres tepkisi aslında bizim yoruyor bağışıklık sistemimizi, kardiyovasküler sistemimizi, dolaşım sistemimizi, sindirim sistemimizi hepsini bozuyor. Ve ben burada özellikle bunu söylemeye çalışıyorum. Eğer biz dışımızda olup bitenleri iyi gözlemleyebilir ve bunların bizi etkilemesine izin vermezsek, bu manada belki zihinsel bir egzersiz yaparsak, illa meditasyon demiyorum ama belli bir süre kendimize gün içinde ayırıp bütün olup bitenleri gözden geçirip nasıl tepki verdiğimizi anladığımızda bir sonraki gün belki de benzer olaylarda o tepkileri vermemeye başlayacağız. Dolayısıyla bu etki tepki sarmalından çıkmış olacağız. Ve etki yaratır hale geleceğiz. Burada söylemek istediğim en önemli şeylerden biri bu. Sen yaratıcısın doğuştan. Dolayısıyla etki yaratmalısın. Sen avcı toplayıcı insanlar gibi etkiye tepki vererek yaşamaktan vazgeçmelisin.
Olumlu etkiler de var hayatımızda tabii. Bunlar da bizi etkiliyor, olumsuzlar kadar. Ama daha çok kabul etmemiz lazım gelir ki biz olumsuz etkilerden daha fazla zarar görüyoruz ve kendimize de zarar veriyoruz. Bunu nasıl değiştirebilirsin? İşte zihinsel egzersiz dedim. Aynı şeyi düşünmeyi bırakmalısın. Hayvandan bizi ayıran şeylerden biri nedir? Muhakeme yeteneğimiz, düşünme yeteneğimiz. Anda geleceğimizi şekillendirebilme becerimiz, melekemiz. Bir takım planlar yapabilmemiz, organize olabilmemiz, topluluk halinde yaşayabilmemiz ve bunu yönetebilmemiz. Bütün bunlar bizi çok farklı bir noktaya getiriyor. Bir tanesi de bir başka, tabii ki de onlar iyi yanları ama bir de biz stresi sadece o anda olan olaya tepki verdiğimiz sırada değil. Biz aynı zamanda düşünmek suretiyle de onu yaratıyoruz. Ve aslında kurguluyoruz bunu adeta. Bunu da geçmişten gelen bir takım şemalarımız sayesinde yapıyoruz. Yani belli mental strüktürlerimiz ve kök inançlarımız nedeniyle yapıyoruz. Tetiklendiğimizde belli tepkiler veriyoruz ve bunlar hep aynı şekilde devam ediyor. Ve bu sürekliliğin farkına varmak zorundayız. Bir şeyleri değiştirmek için o nedenle bir mevcut başımıza çevresel faktörlerden kaynaklı gelen olumsuz etkileri çok hızlı tepki vermek yerine düşünmeli ve onlarla ilgili bir çözüm yolu belirlemeliyiz. Artı tepki vermeden önce bunun bizim için getireceği sonuçları göz önünde bulundurmalıyız. Bütün bunları yaptığımızda eskiden olduğu gibi o etkiye aynı tepkiyi vermeyeceğiz. O etkiyi aslında biz kendimiz bizzat yaratan olacağız. İnsanların en çok ihtiyaç duyduğu şey aslında çevresel faktörlerden ya da kendi içinde düşünerek, düşünce yoluyla yarattığı bu illüzyondan kurtulması ve sanal bir takım varsayımlardan kendini uzaklaştırabilmesi gerekiyor. Bunu becerirse eğer, o zaman aynı şekilde düşünmeye bırakacak. O zaman mevcut etkilere benzer tepkileri vermekten vazgeçecek.
Perspektif denilen şey de burada çok önemli. Perspektifini değiştirmen lazım, bakış açını. İngilizce'de bir kavram var, priming denen. Yani bir şeyi hazırlamak, bir şeyi çalışır vaziyete getirmek aslında. Orada prime edilen şey, yani bir şeyi hazırlığını yaptırmak. Yani bir olay olduğunda, başımıza bir şey geldiğinde hiç fark etmeden belli bir tepki veriyoruz ve o tepki çok normal geliyor bize. Aslında normal değil o tepki. O tepki bize zarar veriyor. Ve bu başka benzer tepkileri de vermemize, yani birbirine bağlantılı birçok tepkiyi veriyoruz bir olay yüzünden. Veyahut da algıda seçicilik dediğimiz şey de priming içine giriyor. Herhangi bir şey satın almak istediğinizde, bir araba mesela, o araba modelini sürekli görmeye başlıyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde nöral ağlar ve aynı konsepte ilişkin diğer nöral ağlarla birleşiyor. Ve birlikte bir ateşlenme söz konusu oluyor nöral ağlar arasında. Bu ve yeni bir bağlantı oluşuyor böylelikle. Ve bu bizim aslında bugüne kadar yaptığımız şey. Benzer olaylara hep aynı tepkileri vererek yaşadık. Ve dolayısıyla da bunu sürekli otomatik olarak yaşamımıza kanalize eder hale geldik. Halbuki biz bunu bırakırsak bu priming dediğim şey bizim işimize de yarayabilir. Çünkü eğer sen kendine zarar verecek şekilde düşünmeyi bırakır, acı bedeninin farkına varır ve bir şekilde düşünce yoluyla dahi kendin o yaşadığın şeyleri hayal edip orada verdiğin tepkiyi vermez bir şekilde kendini imgelediğinde, yani kendine farklı bir versiyon atfettiğinde ve o versiyonun nasıl yaşayacağını, ne yapacağını, nasıl tepki vereceğini hayalinde imgelediğinde, canlandırdığında sen bir zaman sonra aslında bununla bağlantılı olan nöral ağların birbiriyle ateşlenmesini sağlıyorsun. Yani beyindeki o nöral devreler artık otomatik tepkileri daha olumlu, daha senin ulaşmak istediğin o versiyonunun yapacağı, yaşayacağı şekilde, kalitede ve konforda yaşamına çekiliyor. Bunlar bence çok önemli. Sizlerin bu söylemek istediğimi kendi hayatınızda dediğim gibi becermeniz için öncelikle hangi etkilere nasıl tepkiler verdiğinizi ve bunların nereden geldiğini ve bunları değiştirebileceğinizi düşünerek ve çevreden gelen tepkilere o anda nasıl tepki verdiğinizi sonradan gözlemleyerek Benzer paternleri farklılaştırabilirsiniz. Bugün herhalde bununla ilgili söylemek istediğim birçok şeyi söyledim. Sizin umut ediyorum ki en azından etkiye tepki veren, yani hayatta kalma saikiyle yaşamaktan uzaklaşıp bir yaratıcı varlık olarak etkiyi yaratan birisine dönüşmek üzere en azından bir kafanızda bir fikir uyanmış olsun. Ve bundan sonra da bununla ilgili bir takım adımlar atın. Eminim çok faydalı olacaktır sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.